Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni aldığımız ürünlere bugün tanıtım yapacağız. Bu ürünleri severek aldık. Evet, yeni gelen ürünlerimiz burada. Tek tek tanıtacağız ve göstereceğiz. Kimden aldık? İlk önce onu söyleyeyim. Dolap uygulaması da Lego koleksiyonu Engin Bey'in sitesinden aldık. Engin Bey'in aramız çok iyi. Engin Bey'e teşekkür ediyoruz. İstediğimiz fiyatlardan Engin Bey'den logo alabiliyoruz ve sevdiğimiz logoları alıyoruz. Hepsi muhteşem ve bizim özel indirimimiz var. Dolap uygulaması Lego koleksiyonu kısmına giriyorsunuz. Engin Bey'in sitesidir bu ve size istediğiniz ürünlerin envai çeşitini bulabiliyorsunuz. Güzel ürünler var. 22 Ocak günü size söylemiştim. Engin Bey'in sitesini benden daha vakit kaybederek ziyaret etmezsiniz. Ne var ne yok <laughs> ürünleri ben alacağım demiştim. Sırayla alıyorum. Hala Engin Bey'in güzel ürünleri var. Onları alabilirsiniz. Figür eksiğiniz varsa figür özellikle değişik figürler var ve uygun fiyatlı figürler var. Engin Bey'den ne aldık? İki tane kapı aldık. City grubumuzda ev grubumuz biraz cılız, az evimiz var. Bu kapıları kullanarak ev grubumuzu biraz arttıracağız. Ve yine Engin Bey'in dolap uygulamasındaki sitesinden aldığımız müthiş bir arabamız var. Güzel, severek aldık. Duruşu tok. Bunun kardeşini de almıştık hatırlıyorsanız. Bu tarz iki tane arabamız oldu. Araba güzel. Yani çok anlatmaya bile gerek yok. Müthiş duruşu. Fiyatları da çok uygun. <clears throat> Size de aynı uygunlukta bu fiyatlardan vereceğini söyleyebilirim. Hatta şu an 70 lira gibi bir fiyat var bu araçta. Bir tane daha var. Kaçırmamanızı tercih ederim. Lego'ya meraklıysanız bu fiyatlarda araç bulmanız zor. Evet, geldik. Bu arabayı da aldık. Niçin? Biliyorsunuz çiftlik grubumuz var. Çiftlik grubumuzda atlarımız var. İneklerimiz var. Bu araba ve karavanı gördüğünüz gibi hayvan taşımaya uygun bir yapısı var. Arkada gösterelim.
Arabası çok tok. <clears throat> Kendisi de çok tok. Hayvan taşı. Burada hayvanlarımızı taşımak için çiftlik grubumuza hediye bir karavan diye düşünüyoruz. Çiftlik grubumuza kuracağız. Bunu karavan grubumuzun içinde göremeyeceksiniz ama bir kere daha karavan grubumuzu çekerken çiftlik grubumuzdan ödünç alıp size bunu tanıtabiliriz. Harika bir araç. Şu an müthiş, çok sevinçliyiz. Yani ne diyelim, Engin Bey teşekkür ederiz. Sağ olsun. Bu da şu an indirimli bir oranda satılıyor. Vallahi kaçırmayın. İkincisi var ama üçüncüsü var mı bilmiyorum. Sonra bulamazsınız. Bizim için 190 liraya indirdi. <laughs> Arttırmadıysa 190 liraya bir ikincisi var. Yani bu fiyata bu ürünü bulmak zor. Ve gelelim, muhteşem bir karavan daha aldık. Harbiden karavanlarımız. Ya karavan deyince ben anlattım, bir daha bir daha anlatmak istemiyorum. Karavan deyince fiyat falan uygun bulduğum an hemen alıyorum. Hiç düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi bu karavanı çok uygulamasını seyretmişsinizdir ama bence daha yakışıklı olacak. Çünkü bizim bir karavan grubumuz var. Çok karavanımız var. Tek bir karavan değil. Bizde şu an 12 adet karavan oldu ve açtık. İçeriye de yanaştık. Size gölge yapmadan görelim. Creator bir karavan. Müthiş. Karavan grubumuz hızla artıyor. 12. karavanımız hayırlı uğurlu olsun. Yani denilecek bir şey yok. Açalım karavanımızı. Görelim içini de. Gördüğünüz gibi içine de girdik. Burada mini bir tuvaleti var. İçeride şurada banyosu var. Burada dolabı ve şeyi var. Karavanımızın üstten gördüğünüz gibi uydusu var. Yukarıdan sunroof'u var. Yukarıdan baktığımızda görüntüsü müthiş duruyor. Bir döndürelim. Şöyle bir kapatalım. Kapı tarafından da gelelim. Arkadan çekicisinin görüyorsunuz güzelliğini. Bir arabamızı itelim. Karavanımız salına salına dolaşsın burada. Of, süper valla. Aldığımıza mutluyuz. <laughs> Bunu da nereden aldık? Sahibinden kom'dan bir arkadaştan aldık. Müthiş uygun bir fiyata aldık. Yani sağ olsun, o da bizi kırmadı.
Şu an YouTube kanalıma üye ise beni dinliyor. Engin Bey'in üye olduğunu biliyorum da o arkadaşın olduğunu bilmiyorum. İsmini söylemeyeceğim çünkü izin almadığımı isim söyleyemiyorum. Çünkü sıkıntı olmasın diye. Görüyorsunuz böyle tak diye hemen şeyini de kurduk. Güneşliğini. Görünüşü harika. Karavan grubumuza tekrardan anlatırız. Vallahi koca alan derken, tavus kuşu derken, baba karavanı ikiledik. Ondan sonra suyun karavanı da ikiledik. Naz'ın karavanı zaten bir efsane, dev, sağlam bir karavan gördüğünüz gibi. Ve karavanın figürleri de var. Gördüğünüz gibi bunlar harika oyuncaklar. Figürlerimiz. Bu da sahil grubumuza gidecek figürler. Balıkçı beyefendi benim gibi balık tutmayı seviyor. <laughs> Evet. Balık tutuyor gördüğünüz gibi sahil grubunda. Oltası da müthiş. Harika bir oltası var. Burada kokarcımız var. <laughs> Orman grubumuza gidecek bunlar. Kurtarma grubumuz. Kokarcımız. Rakunumuz var. <laughs> Çocuğumuz var ve ağacımız var. Yani ne diyeyim? Müthiş bir grup daha ilave oldu. Kapılarımız evlerimize ilave yapacağız. Arabamız, bunun kardeşi daha vardı. Birlikte bir arada bir video daha çekeriz. Çiftlik grubumuza hayvan nakliye aracı diyelim. Müthiş bir şey. Tekrardan gösterelim. Duruşu harika. Süreyi 10 dakikadan az tutmaya çalıştığım için söylüyorum. Nereden aldıklarımı söylüyorum. Yani bunların fiyatı yani <laughs> şimdi sıfırda almaya kalksanız çok para. Benim aldığım paralar çok uygun. Ve yerlerini de söylüyorum özellikle sizler de alabilirsiniz diye. Almanızı da tavsiye ediyorum eğer Lego seviyorsanız. Ve karavanımızın böyle gösterelim. Ve mini figürleri de burada. Ve iyi akşamlar diyelim. Yeni oyuncaklarımız geldi. Size sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyoruz. Lego ile kalmanızı diliyoruz. En önemlisi sevdiklerinizin sizinle birlikte olmasını diliyoruz. Sağlıklı, mutlu, uzun ve ailenizden güzel yaşantılar diliyoruz. Hoşça kalın diyoruz ve sizi seviyoruz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere iyi akşamlar da diliyoruz.